Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci dizideki oğlu ile yepyeni fotoğraflarını paylaşmış. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi her zaman e, Gökberk Demirci oğlu ile kamera arkası görüntülerini paylaşmış. Onunla vakit geçirmeye çok seviyor ve şimdi gördüğünüz gibi vakit bulmuş ve telefon onun e, fotoğrafını çekiyor arkadaşlar. E, her zaman söylemiş, kendi oğlu gibi onu çok seviyor. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci'nin e, hayvanlara olan e, sevgisi ve çocuklara olan sevgisi de bambaşkadır arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin e, kendi oğlu gibi sevdiği e, oğlunu e, fotoğraflarını her zaman kendi sosyal medya hesabından da paylaşmış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.